Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu kartlarımı birazdan sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve on on yedi Ekim haftasını siz sevgili koçlar için değerlendirmeye çalışacağım. Dilerim ki kartlar bize en doğru rehberliği sunar ve ben de en doğru şekilde siz sevgili koçlara bunu aktarabilirim. Şimdi sizler için, sizler niyetiyle ben kartlarımı karıştırırken lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve hemen mini açılımınızı oluşturalım. Bakalım on Ekim haftasında kartlar size neler söyleyecek sevgili koçlar. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar. Sesim kötü, boğazlarım çok kötü, çok konuşamıyorum. Ee, şimdiden yapacağım hatalar için her birinizin de affına sığınıyorum. Şimdi e, evet, genel enerji bu yönde çıktı. Dediğimiz gibi koçlar için kartlar bize genel olarak bu enerjiyi veriyor. Ama adı üzerinde bu bir genel açılım. O yüzden lütfen sizler e, bilenler özellikle yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinlemeye çalışın. E, çünkü dediğim gibi böyle genel açılımlarda özellikle yükselen burç çok önemli. E, bu açılımdan hemen sonra bir tane de haftanın işaret kartını çekeceğiz. Onun da ön bilgisini şimdiden siz sevgili koçlara vermiş olalım. Şimdi hafta enerjisi çok güzel bu arada. E, genel olarak yorumlayacak olursam şu enerjiyi gerçekten sevdim. Bu hafta sizler için iyi bir hafta olacak gibi görünüyor. Hemen şimdi tek tek başlayalım. Ee, bir kere kutlamalar var, ödüller var, alkışlar var, e, tebrikler var. Özellikle iş hayatınızda çalışan koçlar için e, gerçekten önlerinde iyi bir süreç olacağını, bu haftaya iş anlamında iyi başlayacağınızı söyleyebilirim. Kariyer beklentisi olanlar belki bu hafta yüksek ihtimalle birçoğu e, bu kariyerle alakalı çok güzel gelişmeler yaşayabilirler. E, terfi beklentisi olanlar bu terfiyi alabilirler. Atama vesaire böyle e, devlet kapısında işi olanlar için güzel haberler gelebilir. Yani iş anlamında haftaya gerçekten böyle e, sağlam ve iyi bir şekilde giriş var gibi duruyor. Hadi inşallah diyelim tabii ki. E, bunun yanı sıra bakın, Bir şeyi böyle kafanıza takmışsınız. Ben bunu yapacağım da yapacağım, yapacağım da yapacağım diye. Ee, neyse bu kafaya taktığınız şey, bu bir kişiyle alakalı da olabilir, bir yine böyle işle alakalı bir durum da olabilir. Şimdi genel bir açılım olduğu için elbette ki ben genelleyerek ve kendimce örneklendirerek anlatıyorum. Ama sizler lütfen kendi hayatınıza göre dinleyin sevgili koçlar. Yani bu kafaya taktığınız, ben bunu yapacağım diye inatlaştığınız, e, ciddi azim gösterdiğiniz şey bakın her neyse e, iyi bir yolda devam ediyorsunuz. Yani bu azminizin karşılığını belki de bu hafta alacaksınız. Bu inadınızın belki de karşılığını iyi anlamda bu hafta alacaksınız gibi görünüyor. Bu direndiğiniz, emek verdiğiniz, inat ettiğiniz, azim e, ettiğiniz şey neyse karşılığı e, bu hafta olacak gibi ve sizi tatmin edecek şekilde olacak gibi de görünüyor. Hadi hayırlısı diyelim. Hatta ve hatta bu durum olduktan sonra da e, hayatınızda bazı şeyler şekillenecek. Kendinize belki de e, biraz daha kendiniz için e, bir şeyler yapmaya başlayacaksınız diyebilirim. Yani şimdiye kadar örneğin ailenizi düşünüyorsanız, e, işte eşi dostu düşünerek hareket ediyorsanız bu azmettiğiniz şeyden sonra bu parasal bir şey de olabilir. Biraz daha kendiniz için bir şeyler yapmaya karar verecek gibisiniz. Kendi e, hayatınızla alakalı bazı kararlar verecek gibisiniz ve bu Ee, kararlar da sizin için hayırlı mı olacak? Hayırlı olacak gibi görünüyor sevgili koçlar. Bu arada hapşıracağım hapşıracağım böyle bir hapşıramıyorum, kusura bakmayın. Çok kaşınıyor boğazlarım arkadaşlar. Şimdi hayırlı mı olacak? Evet, hayırlı olacak dedik. Neden? Çünkü gerçekten e, bir büyüme, e, güçlenme, kendinizi ispat etme e, yolunda verilecek kararlar gibi görünüyor. Yani vermiş olduğunuz, hani kendi adınıza yapacağınız şeyler e, size iyi gelecek olan şeyler gibi duruyor. E, ve bu hafta bunların böyle hani adımları atılır, temelleri atılır gibi duruyor. Hadi inşallah hayırlısı diyelim ve hakkınızda gerçekten en doğru kararı verebilin sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Şimdi ayrıca evli olanlar, ilişkisi olanlar e, için şunu söylemek istiyorum ki bu hafta bu anlamda da, yani ilişkiler anlamında da şanslısınız. E, bir problem varsa ilişkinizde bu hafta düzelir. E, bir problem yoksa daha iyiye gider, ilişkiniz level atlar. Yani örneğin flörtse bu, Artık hani resmi bir sevgililik olabilir. Sevgililikse belki aileler tanışsın mı diye konuşmalar yapılabilir. E işte söz olsa mı evlilik yolunda bazı konuşmalar yapılabilir. Evliyseniz yine evliliğinizde level atlama durumunuz söz konusu olabilir. Belki e, çocuk kararı verilebilir. Yani e, dediğim gibi bunu örneklendirmeye kalksam ben şimdi sabaha kadar örneklendiririm ama sizler lütfen kendi hayatınıza göre dinleyin benim bu söylediklerimi. İlişkisi olanlar için gerçekten şanslı bir hafta. İlişkisi olmayan yalnız koçlar için de bu hafta e, hayatlarına yeni birinin girme olasılığı yüksek. Yani bir flörtleşme başlayabilir, biriyle tanışabilirsiniz, e, hoşlanabilirsiniz, o sizden hoşlanabilir. Yani ilişkisi olmayanların da ilişki adına atacağı bazı adımlar olabilir diyor bana burada kartlarım. Hakkınızda hayırlısına, hayırlısı olmasını diliyorum. Şimdi bunun yanı sıra e, yine bakın bir emek, emek, emek. Yani siz yakın geçmişte bazı konularda belli ki ciddi emekler, ciddi mücadeleler vermişsiniz. Bu hafta yine e, bir konu için, bir durum için ciddi bir emek veriyorsunuz ve e, beklentiye de giriyorsunuz do- dolayısıyla. E, ama şanslı bir haftası, haftadasınız. Yani yukarıda da aynı şey çıktı. Bakın burada da aynı şey çıktı. Yani mücadele ettiğiniz şeyin, emek verdiğiniz şeyin karşılığını alacaksınız diyor bana burada kartlarım ve kendi egemenliğinizi de belki de ilan edeceksiniz. Ben açıkçası çok beğendim arkadaşlar bu açılımı. Bu hafta böyle e, çalışanlar için de güzel bir hafta, iş yerinde başarılar var. E, kariyer bekleyenler için de aynı şekilde, atama bekleyenler için de aynı şekilde, ilişkilerde güçlenme, yalnız olanlara aşk. Yani genel olarak gerçekten beğendim ve e, kendi krallığınızı adeta ilan edeceğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı diyelim ve şöyle kartlarımı hemen ben geriye alayım. Bu açılımla alakalı söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Zaten beni yakından takip eden danışanlarım, abonelerim biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok uzatmam. En sade şekilde toparlayıp sizlere en anlaşılır şekilde aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi aldım elime işaret kartlarımı. Kartlarımı sevgili koçlar için karıştırıyorum ve bu haftanın işaretini almak istiyorum. Ay, yine hapşuruğum kaçtı. Ciddi bir salgın var arkadaşlar. Vallahi Allah herkese yardım etsin. Benim de herhalde artık şifayı kaptım diyebilirim. Evet, şimdi şöyle bir kartlarımı açayım. Sizlerin de enerjisi kartlarıma geçsin ve bakalım nasıl bir işaret gelecek siz sevgili koçlara. Bu arada bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Ben yakın geçmişte e, sevgi bağı kurma meditasyonu çalışması yaptık ve çok başarılı geçti. Çok güzel dönüşler almaya başladık.
Şimdi de yani yirmi sekiz Ekim'de de kendi enerji frekansımızı düzeltmek adına yine bir meditasyon çalışmasına başlıyoruz. Ben de katılmak isterim, ben de bu grupta olmak isterim derseniz bana yine WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz sevgili koçlar. Hemen işaret kartınızı artık çekiyorum. Çiçekler ve armağanlar geldi. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et diyor. Şimdi burada çiçek bir semboldür. Burada size gelen işaret aslında tam olarak şudur ki e, kendinizle zaten bakın tarotta da söyledik, biraz daha böyle kendiniz için bir şeyler yapacağınız bir hafta olacak. Burada da size diyor ki ne sizi mutlu ediyorsa ona yönelin. Kitap okumaksa kitap okuyun, film izlemekse film izleyin ama kendiniz için bir şeyler yapın diyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki ettim, farkındayım. Her birinizin affına sığınıyorum ve bir sonraki videomda tekrar görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.